Hoş geldin.
Hiç hoş gelmedin Ferhat.
Dünya tersine mi döndü? Sen buralara gelmezdin pek.
Birilerinin dünyası tersine dönmek üzere ama.
Ne bunlar? Kim verdi bunları sana?
Nerede o şarkıcı bozuntusu? Sen mi ayarladın onu babama?
Saçmalama Devrim.
Sen annemin yüzüne nasıl bakabiliyorsun? Artık başka işler de mi yapıyorsun? Ağır adamları hafif kadınlar mı buluyorsun?
Lafını bil. Kendine gel.
Babam dua etsin ki kurşunlandı. Yoksa bu rezalet benim annemin önüne düşecekti Ferhat. Vereceksin bana o aşiftenin adresini. Yoksa ben ya ona burada hesap sorarım ya da burayı yangın yerine çeviririm.
Ne yapacaksın Devrim? Öylesine bir şey için annenle babanın yuvasını mı yıkacaksın?
Hiç öylesine bir şey gibi görünmüyor ama.
Karışma bu işe.
Karışacağım Ferhat. Sen de bana o kadının adresini vereceksin.
Devrim büyü. Büyü artık.
Nefret ediyorum ya. Babamdan da iki yüzlülüğünden de nefret ediyorum.
Seni anlıyorum. Ama bu iş seni de beni de aşar.
Ferhat sen ne diyorsun ya? Burada benim annem söz konusu.
Annen senin bu halini görse emin ol çok daha fazla üzülür. Çünkü biliyorsun, Muteber vezirliği Devrim vezirliğinden başka hiçbir kadın yıkamaz.
Yok, bu böyle olmaz. Ben onların el ele göz göze aşk yaşamalarına müsaade edemem.
Tamam. Dayanamıyorsan git babanla kozlarını paylaş. Git konuş onunla.
Kolay gelsin.
Sağ olun Dilara Hanım.
Eşyalarımı almaya geldim de patron burada mı?
İçeride Dilara Hanım.
Bunu bildiğimi babam bilmeyecek. Metresini öğrendiğimi de duymayacak. Ben o kadına ne yapacağımı düşüneceğim.
Ben böyle bir şeyi babandan saklamam.
Saklarsın sen. Aynı bizi sakladığın gibi.
Devrim, bak çok üstüme geliyorsun.
Yalan mı? İşine gelince keyfine göre hareket edebiliyorsun demek ki.
Patroncuğum. Ay pardon, ben misafirin olduğunu bilmiyordum. Ben birkaç eşyamı almaya geldim. Bir de sana da Bekri'ye sorayım dedim. Nasıl?
Devrim. Dilara, Devrim. Tanıştırayım sizi.
Aa! <laughs> Bekri Bey'in kızı <laughs> değil mi? Merhaba, nasılsınız?
Devrim hadi. Yolcu edeyim seni.
Gerek yok. Dua et Ferhat.
Ben yanlış bir şey demedim. Ama yani bu elimi sıkmamalar, kaba kaba tavırlar falan. Ne o, bir de giderken bir şeyler mırıldandı.
Yabani biraz. Seninle alakası yok.
İnşallah. Ben de bir an çünkü acaba bizi biliyor mu diye endişelendim.